Memleket hasreti. Ölmez sağ olursam bu yaz inşallah Sıla'yı bir daha görmek istiyorum. Yozgat'a varsam ya akşam sabah, toprağa yüzüm sürmek istiyorum. Sarıkaya Karayabı, köyümün hastasını sağını görüp bir muhabbet kurmak istiyorum. Köydeki emmilerin bibilerin hasretle ellerinden öpmek istiyor. Ne iyice olur amanın, dört bir yanda methedilen Sarıkaya'daki şifalı hamamın havuzuna girip çimmek istiyor. Babam sağ olsa da beni duysaydı, ceplerime çerez koysaydı, şunu da yediyip alma soysaydı, cevizi de dişle kırmak istiyor. Bir de gitsem anam beni görseydi, içi çökelikli dürüm dürseydi, o an pirzolayı yermek istiyor. Kavurmalık bir et çıksa satırdan, madımakla arabaşı gitmez hatırdan, kuşlukleyin hedik gelir tandırdan, çölmeğin içine girmek istiyor. Bir çıkın azığı yüklesem sırta, çıksam bir piknik yapacak sırta, beş göğ soğan, üç kaynamış yumurta, yufka ekmeğine dürmek istiyor. Bir düğün olsa bir habe kapsak, bulgur pilavını yesek tüketsek, davullu zurnalı halay istiyor. Harmana denk gelse de düvene binsem, şöyle dabaz olup kaşınsa ensem, acık bağ belleyip acık dinlensem, çayıra da bir pala sermek istiyorum. Bağ bozumu üzüm haftına batsam, bekmez kazanına ayvalar atsam, tazeyken damla şiresini tatsam, arı soksa çamur sürmek istiyorum. Üç arkadaş şöyle bir bahçe bulsak, çarpıdan atlayıp bahçeye dalsak, sabısı tutsa da irezil olsak, o tatlı günlere ermek istiyorum. Seyirtip dolaşsak hep tarla tapan, kuş tutmak için kursaydık kapan, taş dövüşü olsa da vızlasa sapan, kafamı gözümü yarmak istiyor. Kazağımı giysem sümüğüm aksa, koluma silerim yağlığım yoksa, mazarat diye köylüler bıksa, kesekle camları kırmak istiyor.
Cesurluğum tutsa da şöyle kasılsam, at arabasının arkasına asılsam, kamçıyı yiyince yere yasılsam, yollarda ağlayıp durmak istiyorum. Çelik çomak, dalya bilya, cılgılı oynarım heneyim çoksa, hele ütülünce bir dövüş çıksa, sumsuk yemek bir de cırnak istiyorum. Görür mü ola kara yapının gözleri, kanak olur berrak özleri, sıla suyu serinletir bizleri, neyleyim denizi ırmak istiyorum. Kana girip boy verip tunmak istiyorum. Kim sorarsa bunları yazmışsın niye? Gelecek nesillere kalsın hediye. Yozgat'ta doğdum, Türk oğlu Türk'üm diye, her yerde göğsümü germek istiyorum. Ey ilhami ümitlik olsun, kısmetse gayen yerini bulsun, hemşeriler buna vasıta olsun, Yozgat'a selam vermek istiyorum.